Merhaba arkadaşlar, bu akşam sizlere yaratıcı dramada ısınma aşamasından bahsetmek istiyorum. Neden bahsediyorum? Çünkü YouTube'da bu konuda öğrencilerimizden çok soru geliyor. Oyun, etkinlik, ben ne kullanacağım, nasıl kullanacağım gibi. Şimdi ısınma aşaması dediğimiz alan arkadaşlar, süreç, zaten drama bir süreç. O ısınma aşaması süreci, oynat oyunun, etkinliğin, eğer grubunuzla uzun zamandır çalışmalar yapıyorsanız, belki de ilk başta yaptığınız bir canlandırma ısınma aşaması olabilir. Oradaki o sürecin sadece orada kalmaması, sizi bir sonraki etkinliğe, bir sonraki etkinliğe ve grubu sürece taşıması. Yani hangi konuda çalışma yapıyorsanız, grubunuza hangi konuda farkındalık vermek istiyorsanız, ne konusunda evet dedirttirmek istiyorsanız oynattığınız oyun sizi o alana götürmeli. Ya evet, grup ebe olacak, çocuklar ebe olacak, bir grubunuz olacak, belki ikişerli, üçerli gruplar olacak. Bir şeyler oynayacaklar ama oyun öyle kaldı. Bir sonraki etkinlikte siz onlara başka bir şey anlatmaya başladınız. Hayır. Bir önceki etkinlik, yani oynadığınız oyun veya da yaptığınız bir drama etkinliğinde kullandığınız herhangi bir kalem, herhangi bir kağıt, herhangi bir süreç, herhangi bir söz, herhangi bir kelime, ebeye verdiğiniz bir rol, hepsi sizi bir sonraki etkinliğe taşımalı ve grup da bu süreç içerisinde akıp gitmeli arkadaşlar. Isınma aşaması inşallah anlatabilmişimdir bu şekilde. Yani bütün atölyenize şöyle toptan bir bakın ve akışın ilerleyişi sizi nereye götürüyor? Hiç böyle sanki atölyeyi siz yapmıyormuşuz gibi bir okumaya çalışın bakalım. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Sayfamda bir sürü drama etkinlikleri var. Onları kullanabilirsiniz. Bulduğunuz bir oyunu uyarlayabilirsiniz kendi atölye sürecinize. Ama en önemlisi, grubunuzun bir drama geçmişi var mı ve siz o grupla ilk defa mı çalışıyorsunuz? Grubunuzun drama geçmişi yok mu ve grup ilk defa birbirini mi tanıyor? Bunların bir farkı olacaktır tabii ki. Eğer grubunuzla bir drama geçmişiniz varsa ve onlarla uzun süredir atölyeler yapıyorsanız, yani atölyeye girip sen kimsin diye de bir ısınma aşaması yapabilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.